Merhaba arkadaşlar, benim kanalımın adı Ömer Mete'nin Dünyası ve bugün size Algida cornet dondurmasıyla milkshake yapacağım. Arkadaşlar, malzememizi tanıtıyorum. Çilek gördüğünüz gibi. Süt ve Algida kornetimiz burada. Ve blender. Bunları sıvı hale getirmek için. Arkadaşlar, ilk önce şeyimizi koyuyoruz. Sütümüzü koyuyoruz. Sütümüzü koyduğumuza göre şimdi dondurmayı yavaşça açalım ve içine koyalım. Tam da melik de. Şimdi yapmak istiyorum arkadaşlar. Dondurmamızı gördüğünüz gibi sütün içine attım. Arkadaşlar, birazcık ses olabilir ama değecek. Kıvam güzel. Maşallah. Ama yetmez. Güzel bir tat için karıştırmamız lazım. Sanırım bu kadarlık yeter. Çünkü kıvam kıvam oldu gördüğünüz gibi. Göremiyorum. Bu şey köpüklü köpüklü. Ve yavaş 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 içine çileklerimizi atıyoruz. Çilekler burada. 1 2 3 4. Bekleyin arkadaşlar, oluyor. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, maalesef makinemiz bozulduğu için ama çilekleri doğrandı. Birazcık büyük parçalar olmasına rağmen. Arkadaşlar, şimdilik kalite kontrolü yapıyorum. Ben yaparım her zaman. Arkadaşlar, çok güzel. Bence bunu yapın. Size öneriyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bunun gibi çok güzel videolar olması için.